Müridin tecrid hali. Müritliğin şartlarını sayarken beşincisinin tecrid olduğunu söylemiştim. Bunu anlatayım. Tecrid, müridin sahip olduğu her şeyden soyunması, bunların hepsini getirip şeyhine teslim etmesi, kendini aradan çıkararak sahip olduklarını şeyhinin tasarrufuna bırakmasıdır. Zira müritlik, malı mülkü terk edip bütün tehlikelere göğüs germektir. Tecrid hali şudur. Akçe para pul, koyun sığır, deve, köle hizmetçi, yer su ateş, kar, bağ bahçe, giyecek, tahıl zahire, hatta giyilen elbiseden bile vazgeçmek bunların hepsinden olmaktır. Şeyhin, müridin mülkünde tasarrufta bulunmasına kalben dahi itiraz etmemek gerekir. Mürid şeyhinin huzurunda ne olur şu iş şöyle olsaydı şeklinde bir arzuyu kalbinden geçirmemeli. Bu dahi şeyhle mürid arasına büyük bir perdenin girmesine sebep olur. Zira böyle bir şeyi içinden geçirmek, şeyhin tasarrufuna güvenmemek ve onu beğenmemek manasına gelir. Tecrit hususunda üç tarzdan bahsedilebilir. Bir kısım meşayih halktan alır ama kimseye bir pul dahi vermez. Bir kısmı halktan aldığını halka dağıtır, onlara yedirip içirir. Bir kısmı da ne halktan alır ne de ona verir. Bu üç tarzda hak ve sahipleri de hak üzredir. Üçü de inkar edilemez. Her üç meşayih de hakkın buyruğu üzere davranır. Alıp almadıklarına, verip vermediklerine bakmamak lazımdır. Müridin gayesi, iradesini sağlam tutup nasibini almak olmalıdır. Çünkü müridin nasibi Hak Teâlâ tarafından şeyhine emanet edilmiştir. Şeyhe, filan oğlu filana müritliğin beş şartını yerine getirdiğinde nasibini ver denilmiştir. Şeyhle mürid arasındaki beş şart yerine getirilmeden şeyh müridine nasibini verirse bu Cenab-ı Hak tarafından geri alınır. İrade tamam olmasına rağmen şeyh müridine nasibini vermediğinde şeyh hain olur. Hak eden müridin nasibinin verilmemesi kesinlikle olmaz. Müridin şartları yerine getirip iradesini ne zaman tamamlayacağı Hak Teâlâ tarafından şeyhe bildirilir. Şu yılda, şu günde, şu saatte filan oğlu filana emaneti verilsin denir. Şeyh vakti gelince Hakk'ın buyruğu üzerine müride emaneti teslim eder.
Dolayısıyla müride düşen hizmette bulunmak, niçin ve neden diye sormamaktır. Mürid şeyhine Allah'ın emaneti olduğu gibi şeyhin hizmeti de müride Hak Teâlâ tarafından ısmarlanmıştır. Allah ondan razı olsun. İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinin bağ ve bahçesine bakan müridi gelip, "Sultanım, bana himmet buyur" der. İmam Cafer, hanımın dul kalıp, çocukların yetim olmadan, yatağın it yatağı gibi kurumadan ve evin harap olmadan maksadına erişemezsin der. Mürid gerçekten sadıkmış. Şeyhinin emirlerini tek tek yerine getirir, böylelikle nasibini alır. Nasibine ulaştıktan sonra dağıttıklarının hepsine yeniden sahip olur. Hanımını ve çocuklarını zarar görmemiş halde bulur. Hazreti Musa aleyhisselam 17 yıl boyunca Şuayb peygamber aleyhisselama gönlünün rızasıyla iradet eder, ona hizmet eder. Doğruca koyunlarını güder, çobanlık yapar. Öylece kapısında peygamberliğe ulaşır. Şuayb peygamber aleyhisselam da kızını onunla evlendirip kendisini Mısır'a gönderir. Musa aleyhisselam Mısır'a gidip Firavun'la mücadeleye girişir. Durum böyle olduğuna göre kişi şeyhine hakkıyla hizmet eden müritlerden olunca nasibini alır. Hizmet edene hizmet edilir. Kulluk eden yüce makamlara çıkar. Hak yoluna giren hakiki müride, şeyhinin dünyayı terk ettirip onun sıkıntılarından soymasının sebebi vardır. Birinci sebep, sırtlarındaki ağır yükü indirmek suretiyle onları sarp yolda yüksüz halde yürütmektir. Böylelikle onları kolaylıkla maksatlarına ulaştırmak. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Yükleri hafif olan kurtuldu, yükleri ağır olansa helak oldu. Hak Teâlâ'da Enfal suresi 28. ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan sebebidir ve büyük mükafat Allah'ın katındadır. Diğer bir ayeti kerimede ise şöyle buyrulur. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar da vardır. Onlardan sakının. Ama affeder, kusurlarını başlarına kakmaz, kusurlarını örterseniz bilin ki Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir.
Yukarıdaki sözlerden Hakka talip olup meşayihe mürid olanların evlenmeleri uygun değildir manasını çıkarabilir miyiz? Doğru. Ergin olana evlenmek, evli olana da bekar olmak uygun düşmez. Kimi şeyhler evli olan müridin çocukları yoksa hanımını serbest bırakması daha uygundur demiş, kimileri de Allah birdir, bir olanı sever demişlerdir. Allah ondan razı olsun. Usame bin Zeyd, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu hadisi şerifi rivayet eder. Benden sonra erkeklere en büyük fitne olarak kadınlardan başka bir şey bırakmadım. Allah ona rahmet etsin. Şeyh Süleyman Darani şöyle der. Maaş isteyen, evlenen veya hadis-i şerif yazıcılığına soyunan dünyaya meylettiğini bilsin. Allah ona rahmet etsin. Ebu Süleyman da şöyle der. Evlilik öncesi halini koruyan evli arkadaşımız olmadı. Allah ona rahmet etsin. Şeyh Sühreverdi ise şöyle der. Talibin haline ve vaktine en uygun olan eş ve evlatlardan soyutlanmaktır. Zira bu durum gönlü ve maksadı birleştirmeye sebep olur. Talip, bakmakla yükümlü olduğu kimse kalmayacağından geçimini kolaylaştırır. Yolun başında talibin dünyadan ilgi ve alakasını kesmesi, Hakka giden yolda engellerden uzaklaşması daha uygundur. Bu sebeple mürid sefere çıkmalı, gönlünü karıştıracak düşüncelere düşman olmalı, eş dost ve tanıdıkları terk edip gönlüne hicap olacak her şeyden kopmalıdır. Bil ki evlenmek azimettendir. Allah'ın emirleri dairesinde ve izin verdiği bir şeydir. Aynı zamanda tasa ve mihnete düşmeye sebeptir. Bir nevi heva ve hevese yönelmektir. Yaratılış ve adet üzere yaşamakla kalmadır. Kişi, çoluk çocuğum olsun diye evlenmeye niyetlendiğinde, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifine dikkat kesilsin. Vefatımın 200. yılından sonra en hayırlınız, yükü hafif olan kimsedir.